Anlatayım.
At tamam tamam. Gitsin fakirlere. Gitmez ki.
Dur şunu sokayım mı?
Evet arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler. Şükrüler bu kuşu üç gün önce bir yerde bulmuş getirmiş ama bu arada sırada biz yakalıyoruz kuşlarını. Kaytanoğlu diye bir ünlü müteahhit var, onun kuşu.
Bakalım dönecek mi?
Kuşu dediler ki Şükrülerin olsun madem oraya kadar gelmiş ama deminden beri ağlıyorlar, kuşu soruyorlar. Anan ağladınız durdunuz, alın kuşu sizin olsun ya. Belli belli. Aha. Oğlum bak sahibi geldi, sahibine vermedik size veriyoruz ha. Adam çekme beni diyor, yoksa çekeceğim şimdi. Allah gözünüzü doyursun ya. Evet, o kuşu Şükrü çekmiş olabilir diye. Daha önce yerden biri bulmuş getirmiş onlara da. Arada kuşlarını yakaladığımız Kaytanoğlu'nun kelebeklerindendi. Şimdi az önce ben teftiş ettim, burada kaçaklar vardı ama nereye gittiler? Bir tane sarı baska vardı, küllü baska vardı. Beni görünce hepsi kaçtılar. Gel. Evet, bir adet. Buna küllü diyorlar herhalde. Bunu Serhat yakalamış. Şu an Serhat Reis yok ama şöyle bandı, kanadı bantlı. Şimdilik orada kalsın. Bir tane sarı baska vardı. Ben yokken yakalanmış kaçaklar serisi devam ediyor. O da mı oraya girdi? Bir tane Mardin vardı sanki. Yok, bu kaçak olan değil. Nereye gittiniz lan? Evet, bir tane bu. Şöyle arka tepe. Kanadı bantlı, muhtemelen bu da kaçak. Ya da onu Serhat almış da olabilir. Bir tane kuşu kaçmıştı, onun yerini almış olabilir. Sarı baskayı ne yaptık biz ya? Peki buradaydı. Sarı baska. Sanki buldum sanki. Evet. Şurada sarı baskamız arkadaşlar.
Bir kaçağımız da bu. Ben yokken arkadaşlar kaçağın dibine vurmuşlar bu kez. Sen de dur şöyle. Fena değil, sazı var ama. Aferin. Cengaver, seni de alayım aşağıda, kapı açınca oradan direkt camdan aşağı atlayabilirsin. Evet, müteahhit arkadaşımız dışarıda ama çekmeyeceğiz onu. Ne oluyor dışarıda? Şöyle bir dışarıda Ali Bey'in kuşlarına da bakalım.
Yok değil.
Kaçak mı onların mı?
Onlar kaçak değil.
Yok, bir tane kuş gösteriyordu Murat da.
Şey, kendi kuşuna kuş gösteriyor.
He.
Göndermek için Bak o kocaman kat.
Döndürmek için. Evet. Ali Bey'in kümesi açık. Şu Miro baskı yumurtlamış. Nereye yumurtladın ama Miro'cum? Burada mı? Ha, tamam tamam, sen rahatsız olma gülüm. Ali Bey'in tipleri de yavruları da büyüyor. Ali bu gidişte tipçi olacak. Değil mi Yasin? Yasin söyleye söyleye en sonunda adamları tipçi yapacak. Şunlardan yavru almıştık, yaşamadıydı. Şimdi ep epeydir yumurtlamıyorlar. Şu an kümeste de zaten çok fazla yumurta yok. Yeni yeni başladılar. Tüy dökümünden çıktılar. Yeni yeni yumurtlamaya başladı kuşlarımız.
Neredesin lan?
Çok değişen bir şey yok arkadaşlar.
Aydın'ın oraya gittin sen. He. Oradan parayı götürüyorum.
Bakalım.
Sen gidersen de olur.
Bir kaçağımız olacak mı?
Havandayız karın Yo, Arap bundan iyi dönüyor. Arap hızlı geliyor. Yok, Arap göğüs bile geliyor. Sarı kanat dışarıda mı lan?
Evet, Ali Bey geldi.
He. Oğlum aç mı aç mı?
Ahmet Bey pardon. O arka tepe kaçak. Beyaz var bir tane. Şu, onu da bir arkadaş vermiş. Bu evet bantlı. Diğer kuşların hepsi kaçakmış. Sadece şu beyaz bir arkadaş vermiş. Baya bereketli bir gün geçmiş. Şunu
O beş dakika
Şükrü Bey'in gözleri önünde Ahmet yakalamış. Nispet yapmış yine her zaman olduğu gibi. Bunların aç kuşlarının biri yine geldi burada.
Yok yerden aldım kuşları.
Ha onların da altları ha.
Bunda farklı ya. Emanet.
Dön. Yürü git.
Hadi.
Valla sahibi çok iyi övdü bunları. Çok övdü bu kuşları.
Dönüyor mu diyor.
Alttan çıkan yavrular felaket mi bunlar? Çok hızlıymış öyle dedi Recep.
Ya bizdeki biraz gagası kısaydı. Bir de yavrularda sarı göz veriyordu.
Valla bunu çok övdü. Bunların alttan çıkan yavrular çok hızlıymış.
Recep
Recep var ya aşağıda.
Niğdeli.
Ha niye dedi değil mi o? Aynen o. O, o getirdi bize onları. Çok hızlı dedi. Zaten bize de yavrusunu alınca getirdi. Anne babayı. Anasını şey yapayım onun. Ben anasını gönderdim.
Var mı sizde bunlardan hiç?
Yo yo yo. İşte kalmıyor.
Niye?
Dişisi yuva yavruları, bango yavruları öldürdü dişisi. Attım dişi.
Sen de attın mı? Ha bu takımdı böyle esas.
Takım iki taneydi.
He, dişili erkekliydi.
Aha. Aydın'a kuş verdiğimizde bunlardan çıkartıp verdik.
Bizdeki bir ara kafa kuyruk verdi abi bu beyaz onunla.
İki, onunla ikisi.
Dedik belki bununla daha güzel verir.
Olabilir.
Bu değil, bununla değil, diğeriyle.
Ha başka bir tane he.
Onun sadece kanat uçları beyazdı.
Verebilir, hiç belli olmaz.
Gerçi yavruları da onların hiç dönmedi.
Bir de kapalı diyor kuşlar. Akıllı da diyor. Öyle dedi.
İyi dönüyormuş hala.
He. Yavruları hepsi dönüyor dedi onun. Vallahi öyle dedi.
Olmadı Arap'la vurursun onu Ali abi.
<laughs>
Ama gagası gitgide siyahlaşıyor sanki onun.
Bizim kümese gelen bütün kuşların gagası. Şu karabaş var ya erkek. Bembeyaz baba gagasının ucu dikildi aldığında Kadir böyle diyor. Buraya getirdi bak yine gagası açılmış.
Oğlum güneş kuşu fişekliyor. Ya gagayı yakaladı.
Abi simsiyah oldu lan gagası.
At onu mesela salmaya. Bir ay sonra gör bak ne oluyor.
Sizdeki bu Ara, Arap sizdeydi. Gagası böyle miydi o zaman?
Biz onu işte tek içine atmıştık salmadaydı. Böyle bir şeydi aynen doğru.
Yo onun Aydın'ın oradayken gagası daha belirgin duruyordu.
Ha, biraz biraz belirgin de doğru doğru evet evet. Rengi de biraz sanki daha parlak gibiydi. Kuş güneş görünce bozuluyor abi. Ne kadar bozuluyor, renk de bozuluyor.
Yanıyor güneşten. <laughs>
Yırtıyor bunlar kendilerini.
O yedi, altı oldu evet.
Telefonları.
On saat yedi
Evet bakalım arkadaşlar, görüşmek üzere.
Rastgele.